1 milyar insan hangi suçundan dolayı aç? 16 Ekim Dünya Gıda Günü nedeniyle Birleşmiş Milletler haberi. Birleşmiş Milletler dünyada açlık sorunu yaşayan insan sayısının 1 milyarı geçtiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile Dünya Gıda Programı'na yayınladıkları ortak raporda dünyada açlıkla mücadele eden insan sayısının 2009 yılında 100 milyon artarak 1 milyar 20 milyona ulaştığını bildirdi. Raporda bu sayının son 40 yıldaki en yüksek aç sayısı olduğu ifade edildi. Genel Sekreter Jacques Diouf rapor açıklanırken aç insanların sayısındaki artış tahammül edilemez noktada dedi. Diouf, açlık sorununun yok edilmesi için ekonomik ve teknik olanaklarımız var. Ancak açlığı sonsuza kadar yok etmek için eksik olan siyasi iradedir diye konuştu. Evet, görüldüğü gibi 1 milyar 20 milyon insan yeryüzünün sokaklarında aç dolaşıyor. Oysa kıssaların anasında ne deniyordu? Orada aç kalmazsınız, çıplak olmazsınız, susuzluk çekmezsiniz, güneşin sıcağında yanmazsınız. Taha suresi 118 ila 119 ayetlerde böyle söyleniyordu. Yani yasak ağaçlardan adam öldürmek, hırsızlık, yolsuzluk, fuhuş, zulüm, işgal, şiddet, sömürü gibi yediğiniz takdirde açlık, çıplaklık, susuzluk, yanma, ateş, kaos ve krizden kurtulamazsınız. Bunlar olmadığı takdirde yeryüzü sizin için cennet, aksi halde cehennem olur. Yeryüzünün cennete veya cehenneme çevrilmesi bizim kendi ellerimizle yaptıklarımızdan dolayıdır. Her kim her sabah üzerine güneşin yeniden doğduğu, çiçeklerin açtığı, nehirlerin aktığı, kuzuların melediği, kuşların uçuştuğu, insanların cıvıldadığı bu yeryüzü cennetini yasak ağaçlara dokunarak cehenneme çevirirse ettiğini bulacaktır.
Her kim de cehenneme çevrilmiş yeryüzünü tekrar cennete dönüştürmek için çalışırsa ne yapacaktır? Karşılığını eksiksiz olarak bulacaktır. İşte dünyaya böylesi bir bakışa Ali Şeriati tevhidi dünya görüşü diyor. Yani kozmosu bir ve bütün halinde kavrama, yeryüzünü bir ve bütün halinde kavrama, insanlığın bir ve bütün olduğuna, renk, ırk, kavmiyet, milliyet, cinsiyet, mülkiyet bakımından Allah'ın önünde eşit ve özgür olduğuna inanma. Tüm insanlığı ehlullah, Allah'ın ailesi gibi görme. Buradan bakılınca tevhid ve şirk bu birlik ve bütünlükle ilgili olur. İnsanları renk, ırk, kavmiyet, milliyet, cinsiyet ve mülkiyet bakımından ayıran ve parçalayanlar Allah'a, yani bire ve bütüne şirk koşmuş olurlar. Burada Allah teolojik bir kavram değil, bilakis sosyolojik ve ontolojik bir kavrayıştır. Hasan Hanefi'nin dediği gibi, Kur'an'a baktığımızda Allah'ın kendisini teorik değil, pratik bir düzeye yerleştirdiğini görürüz. Allah bir logos değil, fakat daima bir fiil halindedir. Allah, akılla kavranabilen bir obje, bir fikir, bir kategori değil, fakat bir davranış ve vaziyet alıştır. Allah, tanımlamadan uzak, fakat varlığın yanında olup epistemolojiye değil, ontolojiye dahildir. Bu durumda diyebiliriz ki Allah, insanların dünyasında ihtiyaç, umut ve arayışlarda ortaya çıkmaktadır. Muhammed'in Allah'tan aldığı okyanustan kabına dolan kadardır. İhtiyacınız, umudunuz ve arayışınız oranında kabınızı doldurabilmektesiniz. Siz ihtiyaç hissetmez, umut bağlamaz ve aramazsanız kabınız bomboş olacaktır. Yani dışınızda değil, içinizde Allah yok demektir.
Kör açısından güneş neyse ihtiyaçsız, dertsiz, umutsuz ve arayışsız biri için de Allah odur. Madem Allah ihtiyaç, dert, umut ve arayış oranında insanların dünyasında tecelli ediyor, şu halde Allah insanın en temel ihtiyacı neyse onun arayışında görünür, müzahir oluyor. Bu ise kıssaların anasında değinilen açlığın, çıplaklığın, susuzluğun ve yanan adamın arayışında ortaya çıkıyor. Demek ki Allah açın, çıplağın, maddi ve manevi susuzun ve yanan adamın ruhu ve umudu olarak inkişaf ediyor. Yani keşf ve müşahede olunuyor. Şöyle deriz, fakirin neyi var ki Allah'tan başka? Veya umut fakirin ekmeği deriz. Kanımca bunun böyle olmasını Allah istemiş görünmektedir. Sanki insanların dünyasında dipten gelen bir arayış dalgası halinde müzahir, yani kural, ilke ve değerleriyle görünür hale gelen olmak istemektedir. Bu nedenle de tarih boyunca peygamberlerin hep yoksulun, açın, çıplağın, susuzun ve güneşin sıcağında yanan adamın sesi ve soluğu olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Ne garip bir cilvedir ki yoksulların ve açların sesi olmak tarihte ilk defa modern çağda materyalist ve Allahsız bir ideolojiye kalmış görünüyor. Bu nedenle de tutmuyor. Çünkü eşitlik söylemi biraz irrasyonel fakat imkansız değildir. İnsanoğlunu dünyanın acımasız dönen çarkı karşısında ancak bitmek tükenmek bilmeyen derin bir maneviyatla beslenen adalet özlemi ve eşitlik arayışı ayakta tutabilir. Aksi halde teker teker yıkılır ve teslim olur. Kuşaklar boyu süremez. Mümkün gerçekten daha fazla gerçektir. Bu nedenledir ki yeryüzünde 1 milyar aç meselesi her şeyden önce Allah davası ile ilgilidir.
Kur'an perspektifinden bakarsak bu tevhid şirk konusuna girer. Çünkü Kur'an'da şirk kavramının geçtiği ilk yer bahçe sahipleri kıssasıdır. Keşke Rabbime şirk koşmasaydım diyen bahçe sahibi zengin dindarlık iddiasında ve fakat bahçesine, yani sermayesine, tarlasına, parasına, mülküne tapmaktaydı. Demek ki bugün peygamber gelse 14 asır önce bu kız hangi suçundan dolayı öldürüldü? Bu kız çocukları hangi suçundan dolayı öldürüldü diye çağa seslendiği gibi bugün de ne yapacaktı? Bugün olsa da 1 milyar insan hangi suçundan dolayı aç diye soracaktı. Gelen ilk ayetler bundan başlayacaktı. Allah ilk buradan çağa seslenecek, yoksulların ve açların lehine, mülk sahiplerinin ise aleyhine olarak tarihin akışına müdahil olacaktı. İlk 23 surede o günün 9 büyük mülk sahibi kabile ağasını, Velid bin Mughire, Umeyye bin Halef, Ebu Cehil, Ebu Sufyan, Ebu Leheb, Utbe bin Rabia, Ebu Amr es-Sakafi gibilerini eleştirecek, işe başladığı gibi yine buradan eleştirerek başlayacaktı. Çünkü bunlar bir tanrıya inanan, namazında niyazında insanlardı. Kabe'nin yeniden yapımında Velid bin Mughire haram para getirilmemesini istemişti. Ebu Cehil 5 vakit, evet 5 vakit namaz kılıyordu. Vay o namaz kılanların haline ayetinin yer aldığı Maun suresi onun hakkında nazil olmuştu. Bunların çoğu Kabe'yi 7 defa tavaf eder, cünüp olunca boy abdesti alır, Ramazan ayında oruç tutarlardı. İbn Habib'in El Muhabber adlı eseri, cahiliye dönemi Araplarının dini hayatına dair çok kıymetli bilgilerle doludur. Oradan anlaşılıyor ki İslam'da dini ibadetlerin, yani nusukun hiçbirisi yeni değildi. Hepsini başta yukarıdaki elebaşlar olmak üzere cahiliye Arapları yapıyordu.
Demek ki bugün olsa örneğin Türkiye'nin en zengin 9 büyük ailesini, Koç ailesi 6 milyar dolar, Sabancı ailesi 6 milyar dolar üzeri, Şahenk ailesi 5-6 milyar dolar, Ülker ailesi 5-6 milyar dolar, Doğan ailesi 4-5 milyar dolar, Tara ailesi 4-5 milyar dolar, Eczacıbaşı ailesi 3-4 milyar dolar, Yazıcı ailesi 3-4 milyar dolar, Dişkök ailesi 3-4 milyar dolar servete sahip idiler. Bunlar gibi büyük mülk sahiplerini aynı onları eleştirdiği gibi eleştirerek ilk mesajlar başlayacaktı. Aynı şekilde yeryüzünün 9 büyük mülk sahibini Warren Buffett, yatırımcı 62 milyar dolar, Carlos Slim Helu, telekom sahibi 60 milyar dolar, Bill Gates, Microsoft sahibi 58 milyar dolar, Lakshmi Mittal, çelik sanayi 45 milyar dolar, Ingvar Kamprad, IKEA'nın sahibi 31 milyar dolar, KP Singh gayrimenkulcü 30 milyar dolar, Olak Deripaska alüminyumcu 28 milyar dolar. İşte bunları eleştirerek küresel çapta ilk mesajlar başlayacaktı. Çünkü çağımızın yerel ve küresel çapta bahçe sahipleri bunlar ve bunların zuhrufuna, yani altına, paraya, lükse, şatafata özenen daha bunların küçüğü yüzlercesidir. Bunlara sorsan önceki çağlarda olduğu gibi mallarımız üzerinde dilediğimiz gibi hareket edemeyeceğimizi sana salatın mı emrediyor ey Şuayb diyecekler. Hud suresi 87. ayette geçtiği gibi. Yine Allah'ın doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız diye mustagnileşecekler. Yasin suresi 47'de geçtiği gibi yanlarındakiyle eşit hale gelmekten ötleri kopacak. Nahl suresi 71'de geçtiği gibi ve zenginliği kendi aralarında dönüp dolanan bir devlete dönüştükleri için onu korumak için her yola başvuracaklardı. Haşr suresi 4. ayette geçtiği gibi. Bunun böyle olacağını görmemek için Kur'an'ı teberrüken ve ölülerin arkasından okuyup durmak lazımdır.
İşte çağın peygamberane misyonu bunların karşısına dikilip lehül mülk diyen söylemdir. Yani mülk Allah'ındır, herkesindir, kamunundur diyen söylem. Allah'ın toprağı, suyu, merası, otlağı, bağı, bahçesi, doğal gazı, petrolü, alüminyumu insanlığın ortak mülküdür. Bunlar üzerinde tekel oluşturulamaz. Adilce paylaşılmalıdır. Hiç kimse tek başına bunların baronu ve ağası olamamalıdır. Birleşmiş Milletler raporlarına göre Afrika kıtasındaki açlık sorununu çözmek için 40 milyar dolara ihtiyaç var. Evvel aktardığım listeye bir bakın. Örneğin ilk sıradaki Warren Buffett'in tek başına serveti 62 milyar dolar. Mesela gayet açık değil mi? Yeryüzünde 1 milyar insan aç dolaşıyor. Öte yandan bir adam tek başına bir kıtanın açlık sorununu çözecek servete sahip. Bugün peygamber olsa işe 1 milyar insan hangi suçundan dolayı aç diye sorarak başlardı. Ne demek? Anlaşılıyor olmalı. Çünkü Kur'an'dan okuduğuma göre söylüyorum. Allah'ı en çok rahatsız eden şey kendi yarattığı dünyası üzerinde aç, çıplak, susuz ve güneşin sıcağında yanan insanların bulunmasıdır. <clears throat> Tevhid açısından birinci ve ilk mesele budur. Yeryüzünde dikili putlar bile sonraki meseledir. Çünkü put dediğiniz açların ve yoksulların emeği ve alın teri üzerine dikilen şeydir. Allah'ı en çok hoşnut eden şey ise zenginler ve yoksullar arasındaki uçurumun giderildiğinin görülmesidir. Yeryüzünün bütün tapınaklarından yükselen ayinler, okunan dualar, kesilen kurbanlar bile bundan daha önemli değildir. Madem Allah insanların ihtiyacı, umudu ve arayışında müzahir oluyor, görünür hale geliyor, kurtarıcı beklemeye ne gerek var? Umudu ve arayışı diri tutmak, canlandırmak, yaymak ve örgütlemek, Allah'ın gören gözü, işiten kulağı ve yürüyen ayağı olmak demek değil mi? Ve bu hemen yanı başımızdan başlamalı değil mi?
1 milyar insan hangi suçundan dolayı aç sorusu bu nedenle çağın insani ve ilahi sorusudur. Bu kız çocukları hangi suçundan dolayı diri diri gömüldü sorusunun çağa tercümesidir. Yaşayan Kur'an çağa bu soruyu sorar. Peşine düşer, dava eder. Ta ki son aç doyurulana, son çıplak giydirilene, son susuz suya kavuşana, son yangın söndürülene kadar. Ve bunlara neden olanlar alaşağı edilene kadar.